Git. İş işten geçmeden. Çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden. Katilim olmadan. Git. Git de şen şakrak geçen günlerine günekle, Beni kahkahaların sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki gamlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Madem ki benli hayat sana kafes kadar dar Uzaklaş ellerimden uçabildiğin kadar Hadi git benden sana dilediğin cezin Öyle bir uzaklaş ki karda kalmasın izin Kahrımın nedenini söylesem irkilirler Çünkü herkes beni kays seni Leyla bilirler Sanırlar ki sen beni biricik yer saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın. Hadi git, ne bir adres, ne bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık, mutluluk kadar ırak. Sanma ki faslı bahar geldiği gibi gitmez. Sanma ki hüsranını görmeye ömrüm yetmez.'' her darbını tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur perişanıma benim. Yar Ferhat olanın ellerle ülfesine, Şirin ol katlanayım dağ gibi külfetine. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, Sana gül bahçesini kim açar, kim açar benden başka. Hercai yaralara meyhanedir çiçekler. Kim bilir şerefinden kaç kada içecekler. Madem ki aşk tablosunun takdirinden acizsin. Git de çağdaş ressamlar modern resimler çizsin. Ne vedaya gerek var ne de mektuba hacet. Git de Allah aşkına bir selama muhtaç et. Güllere de aşk olsun. Gene sen kokacaksın. Falları da aşk olsun. Gene sen çıkacaksın. Kopsun nereden inceyse bu bağ, bu düğün. Her gece daha berbat, daha vahim gördüğüm. Korkulu düşlerim yoruma, yorumdan kaçıyorum. Sırf sana üzülüyor. Sırf sana acıyorum. Git. sen geçmeden. Çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden. Katilim olmadan. Git.